Türk Dil Kurumu tarafından hazırlanan Dile Emek Verenler Profesör Doktor Zeynep Korkmaz belgeselinin ilk gösterimi Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde gerçekleştirildi. Türk diline ömrünü adamış, fakültenin asırlık çınarlarından Profesör Doktor Zeynep Korkmaz'ı anmak ve onun bilime bıraktığı mirası hatırlamak amacıyla düzenlenen etkinlik Farabi Salonu'nda yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan programa Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Başkanı Büyükelçi Profesör Doktor Derya Örs, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert, Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Yüksel Özgen, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Harun Tanrıvermiş, Profesör Doktor Zeynep Korkmaz'ın yakınları, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Semih Topsakal'ın yönetmenliğini yaptığı Dile Emek Verenler serisinin 4. bölümünde Profesör Doktor Zeynep Korkmaz'ın bir asrı aşan yaşamı ve Türk dili çalışmalarına katkıları ekranlara taşındı. Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Başkanı Profesör Doktor Derya Örs konuşmasında Zeynep Korkmaz'ın ömrünü Türk diline adamış bir bilim insanı olduğuna işaret ederek hayatının son demlerine, son nefesine kadar üretmeye devam ettiğini vurguladı.
Bugün anmakta olduğumuz Zeynep Korkmaz hocamız 100 yılı aşkın hayatı boyunca gerçekten ömrünü Türk diline adamış, çok yürekli, büyük bir cumhuriyet kadınıydı. Gerçekten ömrü vefa ettiği sürece hayatının son demlerine, son nefeslerine kadar çalıştığını, ürettiğini, aklında ve yüreğinde daima ilmin olduğunu söylemek isterim.
Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ise Korkmaz'ın Türkçe'ye yaptığı katkılara dikkat çekerek bir asrı aşan ömrünü Türkçe'ye vakfeden bu büyük bilim insanını rahmetle anıyorum. Bizlere düşen Zeynep Hoca'nın bıraktığı bayrağı daha ileri taşımaktır ifadelerini kullandı.
Öncelikle Zeynep Korkmaz hocamıza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Uzunca bir asrı aşkın zamanının büyük çoğunluğunu Türkçe'ye vakfetmiş çok kıymetli bir bilim insanıydı. Allah rahmet eylesin. Allah onun yetiştirdiği öğrencilerin ondan daha fazla hizmet etmesini nasip etsin. Onun bıraktığı bayrağı bizim daha ileriye doğru taşımamız gerekiyor.
Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert de Zeynep Korkmaz'ın hem Ankara Üniversitesi'ne hem de Türk Dil Kurumu'na büyük emek verdiğini belirterek ömrünün son demlerine kadar akademik üretkenliğiyle herkese örnek olduğunu dile getirdi. Mert, Türk Dil Kurumu'nun bilimsel kimliğinde hiçbir zaman silinmeyecek izler bırakan Zeynep Korkmaz Hoca'nın gelecek nesillerin belleğinde yer alması için bu belgeseli hazırladıklarını ifade etti.
Bugün burada Şubat ayında kaybettiğimiz asırlık çınarımız, ki bu ifadeyi sonuna kadar Her açıdan hak eden bir hocamız Zeynep Korkmaz hocamızı bir kez daha anmak ve Türkçe'ye adadığı hayatına hep birlikte dokunmak üzere toplandık. Bu vesileyle onun Cumhuriyetimizin iki köklü kurumuna, Ankara Üniversitesi ve Türk Dil Kurumu'na sunduğu hizmetleri özel olarak büyük bir minnetle yad etmenin boynumuzun borcu olduğu kanaatindeyim.
Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor İrfan Albayrak ise Profesör Doktor Zeynep Korkmaz'ın Türk dilinin kökenine, tarihi gelişimine ve yapısına yönelik araştırmalarıyla Türk dili biliminin öncü isimleri arasında yer aldığını, çalışmalarının Türkçenin tarihsel sürekliliğini ve zenginliğini ve kültürel derinliğini anlamamıza önemli katkılar sağladığını vurguladı. Albayrak, belgeselin fakültenin 90. yılına denk gelmesinin de anlamlı olduğunu kaydetti. Gösterimin ardından belgeselin hazırlanmasına katkı sunanlara teşekkür plaketi verildi ve program toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.